Merhaba arkadaşlar, ben Sümeyra Yıldırım. Yeni bir çalışmayla karşınızdayım. Bugün sizlere Microsoft Edge tarayıcısını nasıl sürekli gizli olarak açabiliriz bunu göstereceğim. Tarayıcımızı başlatalım. Bu normal bir şekilde açılan tarayıcımız. Ne yapıyoruz? Buradaki üç noktaya basıp yeni bir pencere, gizli bir pencere diyoruz, değil mi? Ama böyle yapmayacağız. Sürekli açtığımızda gizli bir şekilde başlayacak. Onun için karşılaştırma yapabilmek maksadıyla hemen bir kısa yol oluşturuyorum. Simgemin üzerinde sağ tuş yapıp burada özelliklere gelelim. Genel, kısa yol, uyumluluk gibi sekmelerimiz var. Zaten kısa yol aktif bir şekilde geliyor. Bizim işimiz buradaki hedef ile. En sona kadar gelelim, bir tane boşluk bırakalım. Boşluk bırakmadan eklentiyi yazarsak çalışmaz. Boşluğumu bıraktım. Hızlı bir şekilde yazıyorum. Yazdığım eklentiyi açıklamalar kısmında sizler için de bırakıyorum. Oradan kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Yazmakla uğraşmanıza gerek kalmaz. Default'tan sonra bir tane boşluğumuz var. Bırakmazsak onu çalışmaz. Evet, kodlarımız bu kadar. Şimdi uygula ve tamam diyelim. Bakalım olmuş mu? Evet, direkt gizli bir şekilde açıldı. Bu gizli tarayıcımız. Bu da normal bir şekilde başlayan tarayıcımız. Ben sürekli gizli kullanıyorum diyorsanız bu şekilde eklentiyi ekleyerek daha pratik bir şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.